Merhabalar arkadaşlar, yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi e, bu sene gerçekten kış kendi gerçek yüzünü gösterdi ve pek de gideceğe benzemiyor. Şimdi yeni soğuk hava dalgası yolda olduğunu söylüyorum. on beş Şubat sistemine dikkat çekiyorum. Çünkü neden? Aslında genelde her sene baktığımızda Şubat'ın ortaları gibi kuvvetli bir sistem gelir ama bu sene bu sistem daha da kuvvetli olacak gibi duruyor. E, hatta e, geçtiğimiz hafta yabancı basın yayın organlarında da buna benzer bazı yazılar gördüm. Örneğin İtalyanlar işte Sibirya'dan gelecek canavara hazırlıklı olun gibi e, bir başlık atmışlar. Ve Avrupa'nın bazı ülkelerinde de Şubat'ın ortasında kuvvetli bir soğuk hava dalgasının kıtayı etkilemesinden endişe edildiği yazılıyordu. Tabii ki bu soğuk hava dalgasından biz de nasibimizi alacağımızı şimdiden söyleyebilirim. Peki bunu neye dayanarak söylüyorum ben? Tabii ki bilimsel verilere dayanarak söylüyorum. Kuzey Atlantik ve Arktik salınım indislerinde önemli değişimler var. Önemli değişimler var. Polar Vortex'te bayağı bir dalgalanmalar var. Yeniden bir genişleme şu anda söz konusu Polar Vortex'te. Bizim en, bulunduğumuz enlemlere demiyorum ama Kuzey Avrupa'ya e, Kuzey Avrupa'ya doğru arkadaşlar kutup bölgesinden kuvvetli Arktik hava sistemleri gelecek. Arktik hava dediğimiz tam kutupsal havalar. Fakat buraya gelene kadar tabii ki birazcık bir ısınma söz konusu. Bu Arktik hava kütleleri daha sonra polar hava kütlelerine dönüşüyor. Yani tam kutup hava kütlesi değil, kutupsal hava kütlesine dönüşüyor. Fakat kuzeyden gelecek polar cepheler Şubat'ın ortasında çok kuvvetli olacağını ben e, öngörüyorum. Tabii ki bu bir tahmin. Daha önümüzde gün, e, bayağı bir vakit var. Ama şimdiki veriler bunu gösteriyor bize. Hatta Şubat'ın ortasında gelecek bu kuvvetli hava, e, soğuk hava dalgası hemen ülkemizde terk etmeyecek arkadaşlar. Önce kuvvetli kar yağışlarına yol açacak kuzey, iç ve doğu kesimlerde. Daha sonra kar yağışları etkisini kaybettikten sonra uzun bir süre, uzun bir süre arkadaşlar yaklaşık bir on on beş gün kadar ülkemizde kuvvetli Sibirya yüksek basıncın etkili olacağını şimdiden söyleyebilirim. Peki bu Sibirya yüksek basıncı ne demek? Özellikle kuvvetli gece donları, gece ayazları demek. Gece ayazları demek. Ee, ve hava sıcaklıkları özellikle iç ve doğu kesimlerde mevsim normallerinin bir hayli altına düşeceğini öngörüyorum. Ee, peki bu sistem ne zaman terk eder acaba? Bu da büyük bir ihtimalle Şubat'ın sonu Mart'ın başını bulacak gibi. Fakat bu sene daha önceki videolarımda da dediğim gibi Mart ayında da yine kuzeyden kuvvetli polar cephelerin geleceğini ben öngörüyorum. Yani bu sene Mart ayı da Mart ayında yaşanacak e, iklim koşulları bir yerde geçen seneki Mart ayından oldukça farklı olacak ve adeta kışı aratmayacak cinsten olacak arkadaşlar.
Tabii ki bu polar vortex ve Kuzey Atlantik ve Arktik salınım indisleri böyle devam ederse, böyle devam ederse Nisan ve Mayıs aylarında da geçtiğimiz yılların Nisan ve Mayıs aylarına göre sıcaklıklar bir hayli düşük seviyelerde seyredecek ve yağışlar da daha fazla olacak. Yağışlar mevsim normallerinin üzerine çıkabilir. Yani bu sene biz ilkbaharda bir yerde serin ve yağışlı veya soğuk ve yağışlı bekliyorum diyebilirim arkadaşlar. Evet. Tabii ki kışın böyle geçmesi ve ardından da ilkbaharın böyle geçecek olması bir yerde artık kuraklık endişelerini de rafa kaldırdı diyebilirim. Bunlar en çok iki kesime, iki sektörü e, yüzünü güldürdü. İki sektörün yüzünü güldürdü. Bir, barajların doluluk seviyesi artmaya başladı ve bununla bağlantılı olarak tabii ki özellikle e, tarımsal üretim yapan çiftçilerimizin de adeta yüzünü güldürdü diyebilirim. Yüzünü güldürdü diyebilirim. E, bunun dışında tabii ki yine ülkemizde sulak alanların da bu sene bir hayli canlanmasını bekliyoruz. Yani kurumaya yüz tutmuş sulak alanlarımızın canlanmasını bir hayli e, bir hayli canlanmasını bekliyorum. Bu da tabii ki sevindirici bir gelişme. Evet, Şubat ayının ortasında peki bizi neler bekliyor? Ben az önce kabaca söyledim. Biraz daha ayrıntıya girecek olursak özellikle yurdun kuzey ve iç kesimlerinde yoğun kar yağışları görülebilir arkadaşlar. Yoğun kar yağışları görülebilir ve bu kar yağışları özellikle e, hava sıcaklığının da düşük değerlerde seyretmesine bağlı olarak e, yerde kar birikimini fazlaca artıracak ve kar örtüsü yine kalın olacak arkadaşlar. Ve dolayısıyla hava, kara ve deniz ulaşımı bundan yine olumsuz yönde etkilenebilir diye ben düşünüyorum. Peki sıcaklık değerleri nasıl olacak? Sıcaklık değerleri de arkadaşlar yurdun iç ve doğu kesimlerinde özellikle gece sıcaklıkları pek çok il merkezinde ve ilçe merkezinde arkadaşlar eksi yirmi derecenin altına düşebilir. Eksi yirmi derecenin altına düşebilir. Buna benzer iklim koşulları bundan tam otuz yedi yıl önce yaşanmıştı. Yani bin dokuz yüz seksen dört seksen beş kışında yaşanmıştı. bin dokuz yüz seksen beş kışında da Şubat'ın ortasına doğru gelen sistem uzun bir süre ülkemizde kaldı ve Mart'ın ilk günlerine kadar yakamızı bırakmadı desek doğru olur. Ve yurdun kuzey, iç ve doğu kesimlerinde o yıllara kadar kırılamamış soğukluk rekorları kırıldı. bin dokuz yüz seksen beş kışında arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen beş kışında. Bu senede sanki onun bir tekrarı olacak gibi düşünüyorum. Çünkü iklimde zaten belli periyotlar var. Aslında bu periyotlar arkadaşlar aşağı yukarı otuz üç ila otuz altı yıllık periyotlar arasında değişiyor. Ama bazen bu otuz altı yıllık periyotlar otuz yedi yıla sarkabiliyor. E, dolayısıyla bu periyodun ben bu sene yenilenmesini öngörüyorum. Bu sene yenilenmesini öngörüyorum. E, bunların dışında zaten önümüzdeki haftalarda devam bu konuda yayın yapıyoruz biliyorsunuz. Önümüzdeki hafta içinde de yine verileri güncelleyerek elime yeni veriler gelirse eğer bu konuda bilgileri sizler, sizlerle beraber paylaşıp bunları hep birlikte tazeleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik e, sözlerime burada son veriyorum. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bu arada e, başta Müslüman aleminin olmak üzere tüm insanlık aleminin mübarek Regaib Kandilini en içten dileklerimle kutluyorum. Hoşça kalın.